Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gereksiz Konsol. Bugün sizlerle UCN çekiyoruz arkadaşlar. İnanmıyor, gel kardeşim. Bak saniye ilerliyor. Kardeşim ya kardeşim.
Evet arkadaşlar, benim. Arkadaşlar karşım önceki videoda aşağıya linkimi koydum.
Lütfen kanalıma abone olun. Arkadaşlar bir bu oyuncak çıkıyor, bir tane de şey yaptım. 6 saat geçireceğim. MVP bitiyor. Hiç mi yani? Hiç mi?
Anne. Kardeşim bebek misin ya videoda bir de? Yeter. Sabahtan beri yapıyorsun.
Korktum ya. Korktum ya.
Arkadaşlar gördünüz. Kafasına 3 kere 4 kere vurdum.
Gelmiyor ya.
Sonra bana vuruyor kendisi.
Gelmiyor ya. Gelmiyorlar ya. Korkuyorum sonra bir şey gelince anda. Son 4 saat. 1 arkadaşlar. Kaybettim. O hata yaptığımızdan sonra kamerayı açmak 3'e. Son 3 saat arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu kadar da pro olmaz yani. Ha yani ha. Arkadaşlar flash oldum.
Fresh oldum arkadaşlar. 3 kaçtı zaman?
Ne?
3.30'da mı bitiyordu?
Okum.
Yok lan. Az kalsın dokunuyordum.
Sana özellik sağlıyor.
Yalancı.
Evet.
Ben bir kere dokunmuştum, mahvetti beni o.
Görürsün bir dahakine, özellik sağlıyor sana. Arkadaşlar. Size şu YouTuber dediğiniz var ya. Ta kendisi tam bir.
Sonra oynayınca tedirginleşiyorum ya. Bir tek Bonnie geldi ya.
Bonnie seni sevmiş.
Son 30 saniye, 31 saniye. Zıplamayacağım, korkuyorum.
Ya dokun bir kere ona.
Hayır.
Jumpscare yapmıyor.
Ya bana ne? İnanmıyorum sana.
Dokunabilirsin. İnanma istediğin kadar.
Arkadaşlar lütfen 10 saniye kaldı. Yanmıyorum ulan. Zaten bitti. Bitti.
Özür dilerim. Aa!
Yapacağım mı bir daha öyle bir şey?
Hayır. Arkadaşlar ben.
Korktum ya. Korkutuyor beni.
Hayır anne.
Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.